15 puan. 11 maç 15 puan. Benim için başarı devre arası Kayserispor'un küme düşme potasındaki yerin üstünde onlarla ilgisi olmayan bir şekilde ilk devreyi bitirmek. Ondan sonra da yönetime bir rapor sunup o raporu da tartışsınlar, paylaşsınlar kardeşim futbolu. Burada herkes anlıyor, herkes görüyor kimin ne oynadığını. Belki detaylarını düşünmüyor, o anda maçı seyrediyor ama futbol artık o kadar zor bir oyun değil. Hangi oyuncunun nerede ne yaptığını görebiliyoruz. Belki taktikte farklı yanılmalar olabilir. Mesela ben Karagümrük maçında Cardoso'yu oyuna soktuğumda sol bek sokmadım ki. Sol açık soktum. Thiam oradan içeri girecek, o sol açık gibi oynayacak. Biz üçlüye dönecektik ve müthiş oldu. Ben bilmem, siz burada bir başkan falan var herhalde, bilmiyorum nasıl oluyor. Bazen bir maçı riske etmek işte en iyi hücum oyuncusunu arkadan öne sokmakla olur. Bir de onun önüne bir hücum oyuncusu daha katabilirsiniz. Yani farklı varyasyonlar yapıyorum. Bu zaman zaman farklı algılanabiliyor ama oradaki düşünce tarzı başka bir şey. Yılların vermiş olduğu deneyim, tecrübe, öğrenme, gelişme. Dolayısıyla arkadaşlar o konuyla ilgili Yüksel kardeşimin sorduğu soruyla ilgili başarı Kayserispor'un tabeladaki yeriyle ölçülür. Ben kendimi başarılı, ben şampiyon olmadan kendimi başarılı bulmuyorum. Bitti. Evet. Karagümrük maçını içeride oynadık. Fenerbahçe maçını dışarıda oynadık. 6 maçta Allah için soruyorum, kalemi kağıda alın, puan yazın bize. Veya son 2 maça puan yazın. Karagümrük Fenerbahçe maçına. Herkes 0 yazdı bize, ben biliyorum. Hoca da gider dediler. Mesele gidip gelme değil. Dürüstçe bir şekilde bazı şeyleri ifade etmek. Burada herkes, hiçbir arkadaşıma kırgın değilim. Zaman zaman yazılarınızı okuyorum. Kritik doğaldır. Futbolda kritik var. 2 hafta sonra da aynı arkadaşlarınız farklı bir şekilde alkış da yapabilir. Müthiş yazı da yazabilir. Ben yaşımın en performansımı sergileyecek en iyi yaşta bu kulübe geldim. Bakın sevgili arkadaşlarım, ben de kendimi geliştiriyorum. Teknik adamlarla iletişim halindeyim. Şimdi burada maçtan önce Pereira'nın söylediklerini diyeceğim. Manşet olacak demiyorum. Adamın dışarıdan da bize de bakış açıları, çok pozitif bakış açıları var. Lütfen öyle düşünmeyelim. Eleştirin ama bir bayrak altında toplanalım. Bak eleştirin. Doğru eleştiriye, zaman zaman sizin görüşünüz altındaki eleştirilere hazır olmamız gerekiyor. Fakat bayrak bir olmalı. Kayserispor'un altında birlikte toplanabilmemiz gerekiyor.
Tamam çok.